Kırık.
Target down. Marking the rest of them.
Bir tanesi içeride.
Adam ya, adam ya.
Selam, takibin için teşekkürler.
Geldi adam.
Hoş geldin. Teşekkür ederim takibin için. Drop drop drop.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bahsedelim, takibin için teşekkürler.
yirmi iki metre. Drop tarafı. Arka tarafı.
Gemi gemi. Yapma Kaan.
Gel dedim abi, bir adam daha vardı ya. Orada bekliyor sadece ya.
Changing mags.
İkinci katta. Gel tarafı bir üstü.
Calling in score streak.
Para şey market. Hoş geldiniz.
Geldi.
Oğlum adam hala burada. Hala burada yatıyor ya. Ona finish çek.
Düştü. Düştü düştü de.
Self basıyor, self basıyor.
Al parayı, parayı al. Ben gidiyorum.
Küçük odada, küçük odada.
Ee, buraya self aldım Kaan bir tane.
Kaan bir daha ölürse sıkıntı çıkar.
Changing mags.
Oğlum bu nasıl bir yatma şekli ki hiçbirimiz bu adamları bulamıyoruz ya. Adam aşağıdaydı.
He.
İki kişi.
Rules and consequences.
O ona finish çek.
Yok ya ne finisher'ı Ranked'da. Bok yoluna gideceğiz sonra. P C'de mi rahat oynanır yoksa PlayStation'da mı? Bence P C'de daha rahat oynanır. P C'de daha rahat olduğunu düşünüyorum. Bilgisi PlayStation'da da oynadım çünkü.
Oğlum adam yok ya. Öf.
Hepsi bir yerde yatıyor.
U A V, U A V.
Geldi arkaya. Arkaya geldi.
Tagging loot.
Önünde Samet. Sağın, ön sağ.
İçeri girdi. Şurada, şurada, şurada.
Marking target location.
Üstü üstü şurada.
Broke their armor.
Abi adam kurtulabiliyor ya. Vallahi sinir oluyorum şu kurtuluşlardan ya.
Changing mags.
Ne farkı var ki? Yoksa kontrolüm oynuyorum.
Ya
Bilgisayarda F P S farkı var kanka.
Keşke oynamasaydım.
vallahi var ya nefret ettim ya. Vallahi nefret ettim ya.
Çok yatıyorlar.
Ya elimde S M G yoktu. Hayır adama dünyanın kurşununu sıkıyorum düşmüyor ya.
Bak yeşil ev. Düştü o.
Tamam ona araçla sen. Öldü o.
Changing mags.
Cevap yaptı. Sizin orada, sizin orada. Bu evde, bu evde.
Ya.
Changing mags. Back in business.
On station. Go get after it.
Changing mags.
Get to the safe zone. You've got gas moving in.
Bu herif niye hala
Hiç bakıyorum abi.
Yapma be. Yapma be. Çok geç duydum sesleri ya.
Broke their armor.
Hile mi lan bu? Adam nasıl bana görüyor?
Oğlum görüyor, görüyor.
Hile bu, hile. Hile bu. Hile bu. Direkt kilitlendi bana.
Back in business.
Another chance. Weapons free.
Nerede adam?
Çadırların orada. Biri altımda.
I'm good.
Hatırladınız mı oğlum beni?
Enemy destroyed. Hunt down the rest of them.
Bir bana bakman lazım.
Changing mags.
Located the rest of them.
Tamam. Aşağı atla.
Hostile U A V in the area.
Last mag.
Marked remaining operators from that squad.
I'm good.
Hunt them down.
Çatıda mı bunlar?
Enemy dropping into the A O. Located the rest of them.
Aşağıda.
Change your mags.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Resurgence is about to end. Make it count.
Bu armorum yok.
Gel.
Tamam buldum bir tane.
Bak bu. Burada da var. Burada da var.
Ay oğlum yere çakılıyordum.
Her yer armor kaynağı.
İki oldu. Drop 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 dropta dropta.
Operator establishing score streak.
Head to the safe zone. Gas is inbound. Enemy U A V overhead.
Burada çok adam oldu gene.
Enemy soldier incoming. Target down.
I'll kill you with my eyes closed.
Marking the rest of them.
Change your mags.
Ya burada bekliyorlar.
Fire sale's done. Price is back to normal.
Helal be.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Calling in score streak.
Koruman lazım beni. Yukarıdaki düştü.
No more
Bir canavar onun.
Change your mag.
İbo sana girdi.
Geliyor geliyor geliyor.
Supply crates are restocked. Advise you to load up now.
Burada üstte.
Change your mags.
Armordayım İbo. Üstümüz.
Move to the safe zone. Gas is closing in.
Üstümüz kalabalık.
Evet.
Tam çatı var.
Sen neredesin?
Ben ara kattayım.
Buradayım.
Alt, biz de altta oynayalım.
Alttan oynuyor bu.
Changing mag.
Oğlum sen misin o?
Bunlar direkt üstümüzde ya.
Şu arada arada arada.
Marking target location. Tacticals marked. Forget it.
Hı hı.
Safe zone is a long way from your location. Move like you mean it.
Operator establishing score streak. Changing mag.
Önüm var, solum var.
İki tane nakım var.
I'm good.
Tamam beni bırak, devam et. Yapma ya. Yerdeki beni görüyor ya.
Ya.
You're in the top.